Teşkilat yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde dizimiz çok heyecanlı bir şekilde karşımızda oldu. Mete'nin intikamına gelirsek intikamı çok ağır bir şekilde alınacaktır. Evet, Serdar ve Zehra'ya gelirsek ilerleyen bölümlerimizde aşkları da başlamış olacak ve operasyonlarından sonra çok iyi bir ikili olmuşlardı. Ceren ve Zehra arasında gerilim artacak. Zehra'nın Ceren'i ilk defa görmesinden sonra Ceren'den epey rahatsız olacak. Ceren'in de Serdar'a aşık olmasıyla olaylar iyice karışacak. Hulki artık ortaya çıkmıştı. Hulki'ye yaşadıkları acıyı hesaplarının hepsini teker teker soracaktır. Türkiye'ye dönen ekip şimdi de Suriye'deki Türk konvoyuna yapılan saldırı sonrasında harekete geçer. Suriye'deki Türk askerlerin ve hava sahasının korunması adına Koral sistemlerinin bölgeye güvenli şekilde teslim edilmesine karar verilir. Teşkilat analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.